Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, güzel dileklerle başlangıç yapalım arkadaşlar. Evet canlarım, abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz canlarım. Ve özel fallarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hem sorularınız için hem e, tarot bakımlarınız için arkadaşlar. Kahve ve tarot bakımlarınız için. Evet, başlayalım mı? Bakalım. Kovalar arkadaşlar, son aydayız. Demlerini yaşıyoruz iki bin yirmi birin. Aralık ayı arkadaşlar, e, Kova burcu bakalım ne yaşayacakmış, ne olacakmış hayatında. Gelin beraber yorumlayalım arkadaşlar. Güzel enerjimizi göndermeyi kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz. Dileklerimizi de tutalım ve başlayalım. Canlar, bakalım ne durumdayız, neler varmış, ne olacakmış aşk hayatımız, kariyerimiz, paramız vesaire vesaire, bakalım ne gibi güzellikler bizi gelip bulacakmış. Vay, delilik zamanı diye arkadaşlar, deli dolu geçirecekmişiz. Evet, öyle olsun arkadaşlar. Hep e, hani hayatı çok ciddiye almamak lazım bazen ve dediğim gibi şu an çok sevinebileceğiniz bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Mutlu olacağınız bir şeyler olacak. Gerçekten çok muhteşem bir başlangıç olmuş ve parayla ilgili çok güzel bir gelişmeler olacağını ekleyebilirim canlarım. Evet, inandığınız ve tutunduğunuz dal ve hayatınızda düşündüğünüz bir şeyler, hayalini kurduğunuz bir şeylerle alakalı bir gelişmeler bekliyorsunuz ya, uzun süredir uğraşıyorsunuz, düşünüyorsunuz ve tam zamanı olmuş sanki arkadaşlar. Ve şu an görünen şu ki, evet, doğru yoldasınız. Çok mutlu olacağınız bir haber gelecek arkadaşlar. Ona doğru adımlar devam edeceksiniz ve yolunuzdan şaşırmayacaksınız. Ee, canlarım, o şekilde söyleyebilirim size ve böyle bir mutluluk görünüyor ee, canlar. Evet, aşk hayatınızdaki dalgalanmalar, dalgalanmalar, iş hayatınızdaki dalgalanmalar tamamıyla e, şöyle duru, durulacak. Kendinizi toparlayacaksınız. E, siz de sakinleşeceksiniz. Hırçınlığınız geçecek arkadaşlar. Burada ve şöyle sanki biriyle çok konuşmak istiyorsunuz. Çok görüşmek istiyorsunuz. Bir an önce e, sizi aramasını beklediğiniz bir insan var. E, çünkü gerçekten şu an sanki aklınız, fikriniz, dünyanız o insanda. Telefona bakıyor sürekli. Bir şey istiyorsunuz sürekli. Hani gelsin, arasın, nerede kaldı, ne yapıyor, ne ediyor merak ettiğiniz bir insan var arkadaşlar. Onunla ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Onu söyleyebilirim ve şöyle. Biri pişman olmuş arkadaşlar. Yaptığı bir hatanın bedelini çok ağır ödüyor. Aslında bu insanla bir ayrılık yaşamışsınız, vazgeçmişsiniz, tamam demişsiniz, herkes kendi yoluna, yani ben artık bu saatten sonra senin kahrını çekemem gibi bir şeyler yaşanmış arkadaşlar. Size çok zulmetmiş, sevgim var demiş ama aslında sadece sevgi dilde olmuş ve sonuç olarak arkadaşlar bu, bu insanla bir ayrılığa gelmişsiniz. Sanki sevgisi dilde ama hareketlerinde yok, davranışlarında bunu görememişsiniz. Davranışları tam tersi olmuş, size karşı ikiyüzlü, size karşı yalanları ortaya çıkmış, size karşı e, şöyle oynamadı oyun olma, kalmamış arkadaşlar ama dediğim gibi sizi çok sevdiğini e, söylemiş. E, ifade etmiş ama sonradan e, gerçek yüzü ortaya çıkmış arkadaşlar ve bir ayrılığa gitmişsiniz. Evet, parası anlamda bir şeyler istiyorsunuz. Bir başlangıç, e, bir şeyler gelişsin, bir şeyler e, yapayım, edeyim, didineyim arkadaşlar istiyorsunuz. Yani elime fırsat geçsin, ben bir başlayayım dediğiniz bir şey var. Parayla alakalı. Hani küçük iş de olabilir, yeni bir iş de olabilir. İşte yeter ki başlayayım. Hani yeter ki o fırsat bana verilsin, bir işe gireyim. Ee, küçük de olsa büyük de olsa hiç fark etmeksizin ben kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Kendi e, gücümü elime almak istiyorum artık dediğiniz bir şey var. E, para kazanmak istiyorum çünkü para kazanırsam kendi ayaklarımın üzerinde duracağım ve kendime olan güvenim artacak diye düşündüğünüz, yapmaya çalıştığınız, çabaladığınız bir e, şey var arkadaşlar şu aralar ama sizi durduran burada bir mahkeme var. Sizi durduran burada bir etken var. Sizi durduran burada bir ayrılık olacak arkadaşlar. Ondan sonra siz böyle bir başlangıç yapacaksınız. Evet. Belki de size uğurlu gelecek gerçekten. Bazen yani her ayrılık insanın canını acıtacak diye bir şey değildir. Her ayrılık insana kabus gelecek diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ve şöyle, bu ayrılık sanki size özgürlüğü tattıracak. Sanki kendinize olan bakış açınızı arttıracak arkadaşlar. Kendinizi toparlayacaksınız ve hiç kimseye boyun eğmemeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Burada artık boyun eğmemenizin nedenini hani kendinize olan e, güveniniz, kendinize olan bakış açınızın değişmesi ile alakalı bir şey olacaktır. Evet, kendi başınıza kalacağınız durumlar olacak. Çok sorguladığınız bir şeyler var. Bir adım öne giderken bir adım arkaya gidiyorsunuz. E, korkularınız var daha doğrusu. Dış hayata karşı bir korkularınız var. Evet, mutluyum. Bakın dışarıdan şöyle bir maşallahınız var. Dışarıdan muhteşem e, idol olarak görünüyorsunuz ama içeride öyle değilsiniz. İçeriden arkadaşlar kendi dünyanıza çekildiğiniz zaman gözyaşınız dinmiyor. Kendi dünyanıza çekildiğiniz zaman e, sıkıntılarınız bitmiyor arkadaşlar. Ve kendinizi aşırı derecede eleştiriyorsunuz. Bir şeyleri çok düşünüyorsunuz bakın ve sürekli düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Ne yapabilirim? Bir çıkış olsun artık, bir şeyleri kurtarayım. Hani başkalarının evliliği gider ya da evliliği kötü gider ama her şey değil, çocuğuyla iyidir en azından ya da eşiyle iyidir ama ekonomik durumu kötüdür. Ekonomik durumu iyidir, eşiyle kötüdür ama sizde bu tam tersi. Her şeyde bir e, sıkıntı var gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada şöyle diyebilirim, tutunduğunuz dal sanki yaş, yani e, tutunabileceğiniz bir dal yok. Gerçekten burada bir kabuslarınız var ama şöyle sıkıntılar Allah'ın izniyle tabii ki tereddütlerde kaldığınız bir şeyler inşallah sonucu çok güzel olur diyelim ve kendinize kızmaktan, kendinize artık bir şeyleri e, uğraşmaktan e, vazgeçin ya da artık bir şeyleri kabullenmenizin e, zaman geldiğini söyleyebilirim ve burada sizin ver, vereceğiniz karara göre adımlar atılacak arkadaşlar ve bu bunalımdan, bu sıkıntıların geçmesi yakın bir zaman olacak. Ama en başında bakın yapmanız gereken bir şey nedir? Karar verebilmek. Şu an siz aslında büyük e, şeylerin acısını yaşarken, büyük sıkıntıları geçirirken de tek neden kararsızlık arkadaşlar.
E, karar verseniz dahi eyleme geçemiyor olmanızdan da kaynaklanıyor olabilir bu arkadaşlar. Yüreğinizdeki e, e, yuf, yüreğinizin yufkalığından arkadaşlar, merhametinizden, vefalınızdan e, hep çok şey kaybettiğinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Acıma duygunuz çok fazla, ondan birçok şeyi de kaybediyorsunuz. On, dikkat edin diyelim ve bakalım canlar, kahve falımızda bizi neler bekliyormuş ve neler varmış arkadaşlar. Şöyle sıkıntılar tez vakitte inşallah geçer, biter ve şöyle bakın ağza kadar gelmiş. Hani e, yakın bir zamanda bunları yaşayacaksınız. Sıkıntılarınız geçecek ama daha biraz zamanı olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha sabır, biraz daha uğraşmanız gereken bir şeyler var hayatınızda. Bakın bir evlilik teklifi geliyor. Önünüze çeviren bir insan. Wow, muhteşem. Romantikle başladık deseniz arkadaşlarım. Çok güzel. Bakın bir af dileyişi de olabilir. Eğer hayatınızda birisi varsa sizden bir özür dileyişi de olabilir. Eğer hayatınızda işte evlilik olmamışsa evlenme teklifi alacağınızı da çok güzel görünüyor arkadaşlar. <laughs> Muhteşem vallahi, çok sevindirici bir şey olduğunu da ekleyelim arkadaşlar. Bakın şu an boğuştuğunuz birileri var. Laf anlatmaya, <laughs> laf anlatmaktan uğraştığınız bir insan var arkadaşlar. Parayla ilgili bir sıkıntı aslında, mevzu derin diyebilirim ama şöyle kendini tamamıyla ifade etmek istemeyen birisi işte. Yani sizin üzerinize gelmek istemeyen birisiyle bir küçük e, sıkıntılardan başlayan, küçük yani öyle gereksiz bir muhabbetten kaynaklanacak bir kavga olacak arkadaşlarım. <clears throat> Siz bile şaşıracaksınız. Neden, nereden çıktı, ne alaka, ne ilgi, nereden nereye sıçradı bu konu der gibi. Siz bile şaşıracaksınız. Yani mevzu nereden buraya geldi? Dediğim gibi hiç beklenmedik bir anda, beklenmedik bir nedenden dolayı bir kavganın içinde göreceksiniz kendinizi. Evet canlar ve şöyle bakın. Şu aralar e, sakinsiniz. Şu aralar bir evde oturuşunuz var arkadaşlar. Elinizi ayağınızı her şeyden çekmişsiniz. Bir sakinlik durumuna geçmişsiniz. Yani her şeyi kafaya koymuşsunuz, yapmışsınız, edinmişsiniz. Karar sürecini de yaşıyor, yaşıyor da olabilirsiniz arkadaşlar ama hareket maalesef yok. Hareketsizlik e, durumu söz konusu. Çünkü tamamıyla bir şeylerden vazgeçememişsiniz ya da bir şeylerin kararını verememişsiniz de olabilir arkadaşlar. Bir özlem gidermeniz var. Bir de e, oturup şöyle kocaman kocaman <laughs> dertlerinizi konuşacaksınız arkadaşlar bu insanla. Sıkıntılarınızı konuşacaksınız. Allah büyük bu sıkıntılar tabii geride kalacaktır arkadaşlar. Şöyle canlarım bir e, sürpriz bir şey yaşayabilirsiniz. Size gelen bir haber olacak. Onun mutluluğunu yaşayacaksınız. E, yakın bir zamanda ve şöyle arkadaşlar ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali bir olayda yaşayabilirsiniz bu aralar. Dikkat edin. Hani e, siz Bir şey demezsiniz, bir şey olmaz ama sizin adınıza birileri bir konuşur. Bir, sizin adınıza bir, birileri bir çene çalar arkadaşlar. Onun sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Yani sizi etkileyebilir. Bakın iş hayatınızda çok e, didindiğiniz şeyler var. Bir şeyin haberini, yani burada bir şey değişmesini istiyorsunuz. Ya düzenin, ya yemeğin, ya da paranın, ya da maaşın, bir şeylerin düzelmesini istiyorsunuz ama bu düzelmeyecek şu an. Aynı tas, aynı hamam devam edecek. Ee, öyle bir şey var. Bakın e, ailesel bir karar alınmış. Bir evlilik olabilir, bir e, ev alımında, yani bir ev alınmak istenmiş ama sonradan vazgeçilmiş. Bir araba da olabilir. Çünkü miktarı yüksek bir şeyle alakalı bir karar verilmiş ama şu an vazgeçilecek. E, bunda biraz canınız sıkılabilir arkadaşlarım. Bakın çocuklar yüzünden eşinizle sıkıntılarınız var. Hayırlısı, bakın evinize bir eşya girecek. Beğenmeyeceksiniz. Onun değişimi olacak. Onunla ilgili e, şöyle uzun süreli bir bekleyiş var. Canlar. Bakın yavaş yavaş şöyle, yani bir insanla dostluğunuzu arttıracaksınız. Muhabbetinizi arttıracak ama karşı taraf sizden daha çok meraklı. Siz artık zaten elinizi ayağınızı herkesten çekmişsiniz. Hani tez canlılığınızı artık kaybetmeye başlamışsınız. Aman demişsiniz artık tez canlılığın bana bir faydası olmadı. Yani insanlarla muhabbetimin olmasına hiç gerek yok. Kendi kabuğuma çekileyim ama bu insan sizin hayatınıza girmek için uğraşacak. Onu e, söyleyebilirim. Tehlikeli sinyaller içerebilir mi? Evet, dikkat edin. Çünkü hani tamam, sizi kazanmaya çalışan birisi var. Çok hızlı kazanmaya çalışan birisi olacak arkadaşlar. Ama bunun altında tabii ki çıkar e, olaylı bir şeyler olabilir. Yalnızlığınızdan kaynaklanan bir şey olabilir. Muhammed, bir muhabbet, acılarından kaynaklanan bir muhabbet o şekilde dünyanıza girecek canlar. <clears throat> Bakın U harfi var, N harfi var ve şöyle K harfi var arkadaşlar. Bu K harfiyle bakın iki kişi. Eee İki kişi, hatta sonradan üçüncü kişi de dahil olacak arkadaşlar. Size bir şeyler getirecek. Hani hediye anlamında olabilir, bir sürpriz olabilir arkadaşlar. Bir şeyler, e, bunlar bir kapınızı çalacak arkadaşlar. Bu insanlar bir görüşmeniz olacak. Güzel olacak Allah'ın izniyle, onu söyleyeyim. Evet canlar, kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.